Ne yaptınız, hallettiniz mi?
Patlama oldu ama.
Ama ne?
Bomba patladı ama kız kurtulmuş olabilir.
Sen neler diyorsun? Anlamıyorum hiçbir şey.
Vuruldum ben, yaralıyım. Tam bombayı patlatacaktım, o polisler vurdu beni. Ben düğmeye bastım. Patlama havada oldu, ne olduğunu anlayamadım.
Kız ölmedi yani, öyle mi?
O beni vuran polisler babamı da öldürmüş olabilirler. Yavaş yavaş hatırlıyorum. Fotoğraftaki adamı anımsıyorum. Şimdi de beni öldürmeye kalktılar.
Babanı öldüren polisler mi sen? Kimlerden söz ediyorsun? Anlamıyorum hiçbir şey. Derhal ortadan kaybol. Neredesin sen?
Örgüt evinin yakınlarındayım sanırım. Çok canım yanıyor. Daha fazla dayanamayacağım.
Dayanacaksın. Anladın mı? Kimseye belli etme durumunu. Derhal eve git. Aldıracağım seni.
Yapamam.
Yapacaksın. Babanı öldüren polislerden intikam almak istemiyor musun? Nefretin bu kadar mı senin? Duymuyorum.
Örgüt evine gidiyorum. Aldırın beni. Dayanacağım.
Aferin sana. Sen güçlü bir kızsın. Artık alınacak bir intikamın var. Ve bunu birlikte alacağız. Ben adamlara haber veriyorum hemen. Sen derhal eve git.
Ne oluyor?
Becerememiş. Bomba zamanında patlamamış. Kız kurtulmuş.
O yelekler öyle kolay çıkmaz.
Çıkmış işte Hatem.
E ne yapacağız?
Hiçbir şey yapmayacağız.
Neden?
Çünkü benim B planım A planımdan daha çok kar getirir.
Damla'yla yanındakini burada bırakmışlar.
Ben bu kızı nasıl kaçırdım elimden anlamıyorum ya. Tazı gibi, tazı.
Dağlarda gizlene gizlene nasıl saklanacağını, nasıl koşacağını öğrenmiş.
Burada da karargaha ateş açıyorlar.
Plakayı yakınlaştırsana.
Şerefsizler.
Bunlar canına susamış ha.
Gencecik iki tane kızın hayatlarıyla oynuyorlar.
Plaka bu.
Güzel. Mobese kameralarından rahatça taratabilirsin.
Aratmaya başladım bile.
Arat arat bir an önce bul da şunların hesabını soralım.
Sorarız Koç Yiğit. Uzun sürer mi Korkut?
Şu an tarıyorum dayı. Heh. En son görüldükleri yer burası. Buralarda bir yerdedir herhalde.
Güzel. Hadi harekete geçelim. Sen burada kal. Bilgisayar başına sana ihtiyacımız olabilir Korkut.
Eyvallah. Ama bir şey olursa haber verin.
Tamam. Hadi.
Hadi haberleşiriz. Dikkat et.
Mobese'ye takıldılar. Görüyorum onları. Çok yakınsınız. İki sokak ileride sağda.
Tamam. Tufan. Sonraki sokaktan sağa dön.
Tamam.
Birileri yukarıda sıcacık evlerinde oturup sağa sola emirler yağdırıp ülkenin üzerinde kara bulutlar gibi gezsin. Aşağıda onların maşaları çakallar gibi can alsın. İşe bak.
Çakal dediğim bile bir can dayı. Bunların ne olduğu belli değil. Bunların sıfatı yok sıfatı. Nefes almayı bile hak etmiyor bu şerefsizler.
Ne oldu?
Bunlar onlar sanırım. O araba değil mi bu?
Evet onlar.
Alıyor muyuz?
Bekleyelim.
Bültenimize bir son dakika gelişmesiyle devam ediyoruz. İstanbul Sirkeci'de az önce büyük bir patlama meydana geldi. Konuyla ilgili detayları birazdan sizlere aktaracağız.
Eyvallah. İçeride televizyon açıktı. Patlamayla ilgili haber vardı. Başardı herhalde.
Ara bir ara.
Alo.
Ruska komutan. Televizyonda yaptığın eylem konuşuluyor. Alo. Komutan, orada mısın?
Vuruldum ben. Eve geldim. Dikkatli olun, peşimde olabilirler.
Ne diyorsun? Hemen geliyoruz.
Hareket ediyorlar.
Kaçırmayalım koç yiğit.
Dikkatli ol Tufan. Fark etmesinler bizi.